Bizleri buradan izleyen ve bu basın açıklamamızı dinleyen
Dörtdivan Belediye Başkanı Hamza Efe göreve geldikten sonra en çok önem verdiği projelerden bir tanesi olan Köroğlu Evi için kararlılığını gösterdi. Başkan Hamza Efe konuyla ilgili gelişmeleri detaylarıyla anlatarak projenin hayata geçmesi için hisselerini belediyeye devrettiğini dile getirdi. Projeye engel olmak için hissesine karşılık isteyen Recep Yılmaz ve Seyit Ahmet Yılmaz'a adeta ateş püskürdü. Hamza Efe, devletin yurt dışında ve yurt içinde birçok projesine imza atmış duayen bir mimar ile projelendirme sürecine başladıklarını belirtti.
Profesör Doktor Faruk Sümer tarafından bin beş yüz seksen bin beş yüz seksen beş yılları arasındaki Osmanlıca mühimme defterlerinin incelenmesi neticesinde sekiz adet belge ile Dörtdivan ilçesi Sayık köyünden olan Köroğlu Dörtdivan'ımız ile özdeşleşmiş bir halk kahramanımızdır. Buna yönelik olarak Sayık köyümüzdeki arkamızda gördüğünüz bu Köroğlu evinin restorasyonu için sizlerin emanetini alır almaz çalışmalara başladık. Bu konuda uzman kişileri ilçemize davet ederek onların görüşleri doğrultusunda bu tarihi projelendirmeyi gündemimize aldık. Hedefimiz geçmiş dönemlerdeki girişimlerden ders alıp doğru yoldan bir an önce bu tarihi canlandırıp Köroğlu Evi Müzesi'ni bölgenin önemli bir cazibe merkezi haline getirmektir. Buna yönelik olarak Bismillah diyerek çalışmalarımızın startını verdik. Devletimizin yurt dışında ve yurt içinde birçok projesine imza atmış duayen bir mimar ile projelendirme sürecini başladık. Proje, projelendirme süreci devam eder iken on bir Mart iki bin yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde AK Parti'mize katılım töreni esnasında Sayın Cumhurbaşkanımıza rozet takma esnasında kendisine arz ettiğim birkaç konu ile birlikte bu projemizi de arz ettim. Aradan bir ay geçmeden Kültür ve Turizm Bakan Yardımcımız beni arayarak projeyi bakanlık olaya olarak destekleyeceklerini ifade etti. Ben buradan zat hallerinin kulağına fısıldamış olduğum bu projemiz için hemen harekete geçen ve devletimizin bütün ilgili kurumlarını harekete geçiren Sayın Cumhurbaşkanımıza öncelikle şükranlarımı arz ediyorum.
Çoğunluğu Ankara ve İstanbul'da ikamet eden bu hak sahibi vatandaşları kapı kapı ziyaret ettiklerini söyleyen Başkan Hamza Efe, biz böyle insanlar için yirmi dört saat çalışsak bu insanların hakkını yine de ödeyemeyiz dedi.
Mevzuata göre bakanlığımızın buraya kaynak aktarabilmesi için buranın yüzde yüz kamuya ait olması ve herhangi bir özel kişinin burada hisse sahibi olmaması gerekiyordu. Bir an önce bu kaynağın aktarılması ve bakanlığımızın yatırım programına alınması için vakit kaybetmeden buranın bir kamu kuruluşu olan belediyemize devredilmesi için hak sahiplerini bulup onlar ile iletişime geçmeye başladık. Çoğunluğu Ankara ve İstanbul'da ikamet eden bu hak sahipleri vatandaşlarımızı kapı kapı ziyaret ederek projemizi, memleketimize olan sevdamızı ve bu yatırımın memleketimize olacak katma değerini anlatarak kendilerinden vekaletlerini ve hayırlı çalışmaya vesile olmalarını talep ettik. Şu ana kadar ziyaret ettiğimiz bir kapı haricinde hiçbir kapıdan boş dönmedik. O bir kapıyı bugünkü basın açıklamamızın öznesi olan o bir kapıyı ve o kapının arkasındakileri ayrıca siz değerli hemşerilerimiz ile paylaşacağım. Biz böyle insanlar için yirmi dört saat çalışsak bu insanların hakkını yine de ödeyemeyiz.
Başkan Hamza Efe, Köroğlu Evi'ndeki hisselerini devretmeyenlere de sert sözlerle yüklendi.
Lakin geldiğimiz noktada sadece Recep Yılmaz isimli şahıs bize kapısından geri çevirip belediyemize vekaletini vermeyerek memleketimizin kaderiyle oynamaktadır. Diğer hisse sahiplerimiz hayra vesile, vesile olmak için buradaki haklarını beklentisiz, beklentisiz feragat ederek Recep Yılmaz ise kendi ev yerine karşılık milli emlaktan bin beş yüz metrekare yer alı, alıverirseniz size hisselerimi veririm cevabını vererek buradan dünyalık elde etmeyi tercih etmiştir. iki bin yirmi yılı bitmeden bakanlığımız proje hazırlama bedelini belediyemize ödemek için hazır bekliyordu. Eğer proje hazırlama bedeli iki bin yirmi ödenmiş olsaydı bu proje otomatik olarak bakanlığımız iki bin yirmi yatırım programına dahil olacaktı. Bu kadar hak sahibini ziyaret ederek emanetlerini tek başıma almama rağmen mensubu olmaktan onur duyduğum AK Parti'den bir seçilmiş bir arkadaşımızdan Recep Yılmaz'ı arabasında taşıyıp kendisine alan açmak yerine kendisini ikna ederek hayra vesile olmasını beklerdik.
Ben buradan yaklaşık dört milyon T L bedel olan ilçemiz tarihindeki en büyük yatırıma engel olmak isteyen Recep Yılmaz'a ve kendisine akıl hocalığı yapan ilçemizdeki İrlandalılara hakkımı helal etmiyorum.
Efe, Dörtdivan'da tekeden süt çıkaran zihniyetin temsilcisi olduklarına dikkat çektiği açıklamasının devamında KİMSE KÖROĞLU DİYARI DÖRTDİVAN'IMIZDAN BÜYÜK DEĞİLDİR diyerek projeyle ilgili teşekkür etti.
Hangi engel önümüze koyarlarsa koysun, biz inanıyoruz ki iman var ise imkan da vardır. Biz Dörtdivan'da tekeden tü-, süt çıkaran zihniyetin temsilcisiyiz. Geçmişten ders çıkararak bu memleketi birilerinin egosuna ve ukalalığına asla kurban etmeyeceğiz. elli bin hemşerimiz ile birlikte insan ve hizmet odaklı bu yürüyüşümüzün önünde kimse durayama-, duramayacak. Bu Köroğlu evimizi Recep Yılmazlara ve içimizdeki İrlandalılara rağmen yine yapacağız.